Hepinize merhaba. Bugün Mesut'un arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyoruz. Çıktım şimdi. En baştan çekecektim aslında videoyu. Sabah kalkınca falan çekecektim. Dün öyle şey yapmıştım. Dedim ki sabah bir kalkayım, açayım telefonu, çekeyim video dedim. Ama sabah uyanma şeyim ona izin vermedi. Mesut evden geç çık geç çık diye diye geç kaldırdı beni. Şimdi gidiyorum. En son ben geleceğim herhalde. Her zamanki gibi geç kalacağım. Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Bu video çok çok minik bir video olacak çünkü insanları tanımıyorum. Şimdi bu videoyu da izleyebilirler. Böyle deyince ayıp mı oldu acaba? Neyse bir şey olmaz. Şu an tanımıyorum sonuçta. İşte gidip tanışacağız. Bakalım. Eğer video çekersem yayınlanmıştır. Çekmezsem yayınlanmamıştır. Zaten yayın çekmediğimiz bir video yayınlan... Neyse sus Zeynep sus. Şimdi ara sokaktan çıkacağım. Çok fazla insan olacağı için çekemeyeceğim. Tek başıma olunca utanıyorum. O yüzden gidince utanmazsam çekerim. Ara ara böyle çekebilirim ama çok konuşmayabilirim. Çok konuşamayabilirim. Ne yaptığımızı falan gösterebilirim. Şu an buradan gidip kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra da 1-1.30 gibi paten açılıyor. Patene gideceğiz ama pateni her gitmeden önce böyle kafamda takıntılı senaryolar kuruyorum. Böyle ya düşüp kafamı vurup beynimi patlatırsam ya da birisi düşerse ve patenin arkası kafama girerse falan diye böyle obsesif takıntı, <laughs> obsesif senaryolar kuruyorum. Çok korkunç. O yüzden birazcık korkuyorum açıkçası şu anda. Aslında sürebiliyorum Mesut'un yardımıyla. Neyse şimdi ara sokaktan çıktım, o yüzden kapatacağım. Zaten sesim doğru dürüst gelmeyecek yüksek ihtimalle. Bu arada inşallah düzgün olur o. Allah belanı. <laughs> Az önce adamın biri geberdi böyle, anladın mı? Yani bunu söylüyor. <laughs> Neyse böyle söylüyorum diye şimdi ya da ileride linç yemeyeyim. Yani böyle var ya, varını yoğunu bütün DNA'sını çıkarttı Allah'ın belası. Bir kustu, bir kustu. Kusmadı ayol. Öksürdü böyle. Böyle bir, her yerinden balgam fışkırdı. Yani benim de tiskinliğim çok nadir şey vardır. Balgam, kusmuk, tükürük. Bu üçlü beni mahvediyor. Ve insanların yere tükürmesi, DNA'sını böyle fışkırtması beni mahvediyor. Ben ölüyorum böyle, var ya fenalaşıyorum şu anda var ya, kalbim o kadar kötü atıyor ki. Yani basit bir tükürme değil, tamam mı? Yani ben bunu yarım saat boyunca anlatabilirim, o yüzden kapatıyorum çenemi şu anda.
Şimdi bu arada 67 abone olduk. En sonki video çektiğimiz zaman sanırım bir 40 küsur aboneydik. TikTok'ta canlı yayın açtım diye birazcık fazla kişi gelmiş olabilir. Zorla abone ettim herkese. Bu arada TikTok'tan gelenler bu videomu izlerse biz kardeşim yüzünden <laughs> ban yedik. Yaşı yüzünden. Pislik insanlar bir anda yayına 40 kişi izlerken bir anda 600 kişi izlemeye başladı. Sonra yayını banladılar. Daha önceden bir kez daha banlandığı için bu sefer bir aylık bir ban yedik. Mart'ın 10'unda 2 saat öğlen 2.30'dan sonra açılacak. O zaman yayınlara devam edeceğiz. Şu anda maalesef edemiyoruz. Başka bir hesap açtık. Eğer ondan önce 1000 abone olup hani o açılmadan, o hesap açılmadan önce 1000 abone olursak eğer ben yine buradan duyururum falan diyormuşum. Kimse de umursamıyor. Neyse. Oradan canlı yayın açarız. Ama şu anda bir tık zor gibi görünüyor. Bekleyeceğiz yüksek ihtimalle. Şimdi ben metroya bineceğim. O yüzden kapatıyorum.
Şimdi kahvaltıdan çıktık. Patene çıkacağız.
Çıkmadık şimdi. Ben çekmedim kahvaltıyı çünkü utandım. O yüzden şimdi birazdan eğer midem kaldırırsa ya tatlı yiyeceğiz.
Video mu hayatım?
Oradan şeye gideriz. Patene. Patene gidince de çekeceğim. Çok güzel olacak.
Ben çekeceğim, sen çekmeyeceksin.
Evet, Mesmes çekecek çünkü ben Mesut'u tutmaktan başka bir şey tutamam.
Tutarsın.
Tutamam.
Tutarsın.
Çok uykum geldi. Sütü de içtim.
Hadi kapat. Kapat.
Sütü de içtim. Çok uykum geldi.
Kapatarak kapatmayı unutma.
Tamam.
Enes Batur.
Enes Batur gibi. Enes Batur kafa atarak kapatmıyordu ama aşkım.
Açıyor, sen kapatıyorsun.
Tamam. Neyse işte öyle. Dediğim gibi zaten bu yüksek ihtimal minicik bir şey vlog olacak. Atarız yine.
Shorts aslında.
Kapatıyorum. Şimdi kahvaltı yerinden çıktık. 12.30'da paten açılacak. Bir de gireceğiz. 45 dakikalık bir seans var. Öyle.
Saçları kesim var.
Birazcık çok az. Çok hafif üstten makas atabilirsin. Yanları yaşlı.
Hı hı. Kafaya atış, kafa atış.
Kucağımla.
Ben açacağım bu sefer.
Kapacağım. Şimdi arka kameraya geçeceğim. Kapatmam lazım çünkü bu şekildeyken kamera şey yapılmıyor. Bence iPhone'un en özelliksizliklerinden birisi. Bu arada yıldızlarıma bakın. Yıldızlarıma. Burada yıldız var. Burada da yıldız var. Burada da yıldız var. Göremediniz ama ya. Neyse ayağımda da yıldız var. Ayakkabımda işte. Yıldız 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 oldum. Kucağımla.
Hadi kafa at.
Kucağımla date.
Bence.
Ben Mesmes'i çok seviyorum. Sen beni seviyor musun?
Seviyorum aşk.
Sen bu sefer kapat.
Şimdi 1,5 saat bekleyişin ardından birlikte bir de
Bunlarla tanıt tek.
bunlarla pateni iniyoruz.
İşte erken girecektik içeriye.
Biletlerimizi aldık. Bakın burada.
Kanki bir köşede takılırız ya. Öyle yapacağız.
Burada.
Bilmiyorlar zaten hani.
Şimdi sıra bekliyoruz.
Sen zaten onu tutmaktan kendini
Çok kalabalık. Normalde bu kadar kalabalık değildi biz gittiğimiz zaman.
Kişileri tanıt, kişileri tanıt, kişileri tanıt.
Kişileri tanıtayım. Adın ne?
Kendini tanıt ya.
Söylesene. Adını söyle. Tamam. Sen söyle. Sıla ben.
Batuhan.
Tamam sen söyle.
Mesut. Kanalın sahibi benim zaten.
Kimsin sen? Kimsin sen?
Kanal sahibi.
Hayır, kocam.
Kocası.
Tamam. Şimdi bekliyoruz. Paten alacağız oradan içeriden. Maviş maviş paten verecekler bize. Sonra içiden gideceğiz işte. İçeri gireceğiz. Sonra şey yapacağız. Bir de eldivenlerimiz var. Değil mi kocacığım? Mesut çok tatlı olmamış mı?
Sakalları geriden
Sakallar gitti. Bu videomuzda, şimdi ben her videomuzda kaç abonemiz olduğunu söyleyeceğim. Şu anda 67 abonemiz var. Bakalım bir sonraki videomuzda kaç tane abonemiz olacak. Bu arada biz Deniz'le birlikte, onun da kim olduğunu bir sonraki videoda göreceksiniz. Onunla birlikte onların evine gidip pasta yaptık. Video 1,5 saat olduğu için Mesut anca editliyor. Ben de onunla buluştukça arada editliyorum. Pazartesi günü çok yüksek ihtimalle video gelecek ama bu video gelmiş olacak değil mi? Aynen, bu sonra yayınlanacak. Gidip o pasta videomuzu izleyin. O yayınlanmış olacak çoktan. Bu daha sonra yayınlanır. Çarşamba, perşembe gibi yayınlanır. Şimdi kapatıyorum. Şimdi gireceğim. Çek beni böyle Mesut. Tamam. Şimdi gireceğiz. Patenlerimi göster Mesut. Patenlerimizi göster. Anne korkma, tamam mı? Düşmeyeceğim. Bunu deyip düşüyormuşum. Çok komik olmaz mı? Mesut aşağıdan çekme aşkım.
Hayır. Kolumu düzelttim tamam.
Editlerken sonra kötü oluyor. Sen ağlıyorsun sonra aşkım benim.
Sağa yapış.
Bekliyoruz. Asla beni çekmemen çok güzel yani.
Gel bak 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 gel.
Bayılıyorum kocacığım.
Bak gel bak bak gel gel gel.
Tamam hayatım.
Dur çekil oradan bak o yüzünü ortaladım. Bak nerede durduğuna bak.
Okey. Şimdi gireceğiz. Ben profesyonel bir bisiklet kayıcısıyım.
Bisiklet kırıcısı.
<laughs> Kayıcısı diyecekler.
Bisiklet kayıcısı.
Şimdi yüksek ihtimalle arkada müzik olacağı için sesimizi duyamayacaksınız. Sesimizi duyacağınız yerlerde bir şekilde hallederiz onu editle inşallah. Çünkü müzikten telif yemek istemiyoruz. Kazanacağımız, daha kazanamadığımız 2 kuruş parayla. Şimdi kapatıyoruz. Girince Mesut beni çekecek. Kapat. Video çekerken yani çekmeyi unutma, tamam mı?
Yani
Anne bak nasıl kayıyorum. Bak düşersin dedin yani, bak bak.
hadi ama Yiğit bana hava atıyor.
Uzaktan çekiyorum. Bak çok güzel, evet. Bak gidiyorsun şu an. Kendini kasma ve önüne bak. Yere bakma. Yere bakma. Önüne bak. Dönme dönme. Diğer tarafa. Yanlış yere.
Sol ayağım çalışmıyor ama farkındaysanız sadece şöyle yapıyorum.
Hadi hadi. Hadi bak botlara fark at bak hadi. Köşeden gitme, insanlar var köşede. Köşeden gitme.
Aşkım gidiyordum biliyor musun? Sen düşmeseydin.
Hadi.
Ama tutmasaydın kaçacağım.
Bak, hayır bana tutunma. Devam devam. Devam. Hadi. Hadi bak botlara fark atacaksın. Hadi bak. Az kaldı hadi. Yanlarına git, ne oldu? Süremiyorsunuz mu? Daha yap böyle.
Tamam bekle yapacağım.
Hadi. Botu. Botu. Kanka. Köşeler ıslak.
Birazcık dostum. Bir şey söyleyeyim mi?
Köşeler ıslak. Evet, köşeden gitmeyin. Ortaya doğru gitmeye çalış.
Bir şey diyeyim mi? Bak şu ayaklarınızı gerçekten çapraz tutarsanız hiç sıkıntı olmaz. Buralar daha çok kayıyor. Bakın ben şu anda video bile çekebiliyorum.
Şimdi videoyu sonlandırayım.
Ayakta da durabiliyorum. Ben normalde yürürken bile ayakta duramayan bir insanım, tamam mı?
Şımarma.
Şu anda sürebiliyorum ya.
Hadi kafa at.
Şimdi ben birazcık süreceğim, sonra Mesut tekrar devam edecek. Hocam kayıyor. Yoruldum ben. Azıcık kaldı zaten. Çocuğun kayışa bak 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 bak. Bir insan her şeyde bu kadar mükemmel olabilir mi ya? Bir şey demiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir insan bu kadar mükemmel olamaz. Anlatamıyorum. Anlatamıyorum.
Buraya gelin
Bakar mısın müthiş baba baba kayışa bak bak bak. Yetişemiyorum resmen. O kadar müthiş kayıyor ki adam. Resmen yetişemiyorum. Şaka mı? Kocaman mükemmelliğine bakın. Bak kötü bir insandır. Kar çıksın götüne. Baba baba baba. Yarış yapıyorlar baba baba. Baba kocama bakın. Kocama bakın. Kocamın güzelliği. Çekmeyin. Aa, sürüşe bak. Ay, yarış yapıyorlar. Önde.
Tamam.
Ya. Allah'tan bir kamera geldi. Önüme atlayan atlayana.
Mesut şimdi şov yapacak arkadaşlar. Hadi Mesut şov yap bizi kardeş. <laughs> Powerpuff Girls.
Powerpuff Girls.
Şimdi onların yanına gideceğim ama yanlarına gideceğim ama telefonu kapatmam lazım çünkü dengemi koruyamıyorum. Görüşürüz. Şimdi patenden çıktık. Şimdi çıktık. Mesut bir kayıyor. Az önce zaten görmüş olmanız lazım. Az önce görmüşsünüzdür çünkü ben çektim. Birazcık da övmüş olabilirim. Birazcık. Şimdi çıkıyoruz. Nasıl kocam? Nasılsın? İyi misin?
Mükemmel. Yoruldum.
Götün iyi mi? Yoruldum.
İyi de güzel sürüyorum da kanka. Bir yerde bir dönüş var, orada kafa sallanıyor.
Şimdi çıktık. Götüm dondu ya. Çok soğuk var ya, anlatamam. Şimdi ayakkabılarımızı giyip bunları çıkaracağız. Bunları çıkaracağız. Ve ayakkabıcıklarımızı giyeceğiz. Ay, yerde böyle şeyler var, boşluklar var. Bazen düştüm, düşmedim. Düşecek gibi oldum. Düşe yazdım. Kapatıyorum şimdi. Çıkınca ayakkabılarımızı giyince tekrar açarım, kapattım. Şimdi metroya binip eve gidiyoruz. Öyle. Minicik bir şey oldu zaten. Birazcık dandik bir vlog olmuş olabilir ama
Waffle yiyecektik ama dedik waffle'ı hafta içi yeriz.
evet, zaten buluşacağız yine hafta içi. O zaman yeriz.
Hı hı.
Şimdi kapatıyorum.
Kapat.
Bu arada bugün ayın 10'u. Şubat'ın 10'u. Yani ne zaman yayınlanır video bilmiyorum ama hani Sevgililer Günü'nden sonra yayınlanır diye düşünüyorum.
13, 14.
Şimdi kapatıyoruz.
Bir de bunu al.
Kapatıyoruz. Bana öpücük atıyorum, oraya değil. Bye bye.